Boss avcılarından herkese merhaba, ben Efdal.
Ben Melih.
Evet, Dayz oynuyoruz bugün.
Ben Batuhan. Bugün DayZ'de elli kişilik server'a girdik. Deneme yapacağız bakalım.
Büyük ihtimalle öleceğiz ama olsun.
Hayırlısı.
Of, şu Melih'in mükemmel tipini bir göstereyim.
Tamam.
Bak Melih bana.
Aynen. Uf.
Uf. Uf, manyak. Hadi gel girek.
Neyse. Önce dur binaya bekle ya.
Ya yola yapalım bence, direkt girelim.
Altı katı girip bence dinleyelim sesleri.
Tamam. Shift'e basılı girdim.
Bir, iki, üç.
Yola ya ama. Kapı kapalı. Dur şöyle göstereyim kişi sayısını da. Aşağı uzuyor böyle. Aha, crossbow var.
Ben alt... Lan sen misin o? Ha tamam. Of çok tırstım. Bekle bekle. Ya abi herhalde yok adam ya.
Yok yok.
Şu an.
Çık çık çık. Varsa vururuz kafasına ya. Aç. Yolo.
<laughs> Dur ben dürbünle bakayım karşıya.
Aha.
Ne, ne buldum?
A K yetmiş dört U.
Şş, bak aşağıdaki kapıyı kapattın mı?
Hayır.
Kapatıyorum. Lan!
Ah.
Duydun mu sesi?
Duydum. Amino asit de o. Melih öldük.
Şş, hayır hayır hayır.
Melih bur buraya savunmak bize kaldı hacı. Gel kapıya gel.
Evet.
Şş, bırak bırak. Kapıya bak.
Sen üstten aşağı bak. Dur işte tamam.
Ya direkt kapıyı açarsa vuracağım ben. Bakıyorum kapıya.
Tamam. Ben de şimdi eğim al... Sana vurmuş olacağım burada. Şey yaparsam. İnsan kapıya bakıyorum.
Dur ben eğiliyorum o zaman. Dur ben eğiliyorum. Yattım yere. Yalnız yer, yere yatmak da kötü ha.
Tamam.
Direkt headshot vururum.
Böyle silah benim sekerse sana vurmuş olurum. Ah.
Ben o zaman şurada duruyorum.
Kapıdan mı sıktı ya o? Yoksa üstten mi sıktı?
Vallahi bilmiyorum, bir yerden sıktı ama.
Tamam aynen. Ben de burada durayım. <laughs> Üstten baksam mı ya?
<laughs> Dur dur bekle o zaman ben bakayım.
Abi bence hayatta gelmez adam buraya.
Bence de gelmez.
Dur şu kapının üstündeki pencereden bakabiliriz.
Ben şuradan bak. Epik taktik yapacağım şimdi, dur.
Tamam.
Of, şimdi bunu videoda izlersin Melih. Tamam, yanda değil. Hacı herhalde şurada zaten. Adam.
Kapıyı ya şimdi üst kata mı sıktı kapıya mı sıktı bilmiyorum ki. Neyse kapıyı açarsa duyarız zaten.
Aynen duyarız.
Ya şimdi şeyi de çıkarmayacağım. Binocularsa da bakacaktım da. Ne onun adı dürbün.
Sonra A K kırk yedi <laughs> kayıyor.
Tırstım. Aynen A K kırk yedi yerdeyken.
Ben bir şey çıkartıyorum şimdi.
Tamam.
Aha vurdu beni.
Burada mı?
Aynen.
Unconscious mısın?
Hayır kanıyor.
Tamam al bandaj yap hemen. Lan orada durma, orada durma, camda durma.
Dur dur dur. Merdivende de değiştireyim. Sağ, solda solda.
Sol şeyde mi?
Şu an bizim merdivenden, merdivene, merdivenden çıktığımız yerde.
Büyük evde mi?
Unit oldu her şeyim ya.
Yapma ya. Aa.
Bildiğin çaktı.
Ya yolda falan mı?
Bilmiyorum. Ha.
Ormanda mıdır?
Görmedim ya. Sen hiç çıkma oradan.
Bence bak kapıdan çıkalım. Ormanın biraz geniş açı alalım, arkasına geçelim adamın. Koşarken zaten bir vuramaz.
Tamam bana uyar.
Geniş açıdan arkasına geçer. Ama kapıya bakıyor olabilir. Bir de tek kişi değildir bence çünkü kapıya da biri sıktı ya.
Ben hala kanıyorum.
Yoksa o adam kapıya mı kapıya sıkmadı mı?
Kapıya sıkmadı abi.
Tamam o zaman kapıdan yola yapıp geniş açı alalım karşıya.
Dur bir saniye.
Direkt buradan karşıya gidiyoruz buradan.
Bir saniye. Sende kan var mı acı?
Sola bakarak. Kan yok mu? Nasıl kan? Ha dur gel sen. Gel. Bak ben sana Salim Beg atacağım.
Adam üste bir koydu, her şeyim ruined oldu var ya.
Bir dakika, Salim Beg nerede ya?
Mosin mermileri falan gitti.
Hı, bunu atıyorum bak. Bunu kullan. beş yüz can gelecek sana. Yani Wiki'de öyle yazıyordu. Ben daha onun ne işe yaradığını yeni çözüyorum.
Harici senin bana uygulaman lazım.
Kullan kullanabiliyor musun? Dur bak.
Senin bana uygulaman lazım. Sen yere attım, yanına gelecek.
Tam nerede o?
Yanıma gelip...
Ha, A K'yi yere koyuyorum.
Ha gitmedi, tamam güzel.
Nerede lan?
Elini al.
Tamam give Salim diyorum.
Tamam ver. Bonsai gibi o ne abi ya.
Dur bak.
<laughs> Dur şimdi kafası gelecek mi diye.
Tamam. Tamam. Heh.
Heh of. Of.
Renkler birden düzelebilir belki ya da yavaş yavaş.
Öyle olacak zaten büyük ihtimalle.
Bak ne kadar cömert.
Bonsai gibi. Kendi kanına verdi adam be.
Kanı nasıl böyle?
İşte onunla
Tamam.
hiçbir şey olmadı. Aa of.
Ya yavaş yavaş düzeliyor.
Renk geldi geldi direkt geldi.
Tamam beş yüz can veriyor işte bu direkt sana.
Adamsın.
Önemli. Hadi geniş açı yapalım. Karşıya geçelim direkt.
bir, iki, üç. Yolo.
Sola bakarak git de. Tamam ben şuradan gir. Ah hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Nerede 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 nerede?
Arkamızda. Şey de olabilir yangın binasında. Senin dediğin yerde değil ki adam.
Bu sen misin?
Bir dakika. Nerede lan bu?
Zo zombi indirdim, zombi indirdim.
Boş ya zombi.
Sen neredesin la?
Şu an ağacın arkasındayım bir tane. Bizim geniş açı alacağız dediğim yerdeyim.
<laughs> Ben seni karıştırıyorum.
Bence o şey binasında.
Adam. Tamam ben arkandaki benim. Abi elinde, elindeki ateş edecek silah al yalnız.
Hani
Elindeki ateş edebiliyor mu?
A K, A K, A K. Öndeki A K.
Ateş, ateş ediyor mu?
Evet, ateş edebiliyor. Susturucum da yok. Çünkü susturucularım gitti.
Gel gel.
Adam galiba susturucu mu vurdu? Ne oldu lan?
Adam nerede abi?
Abi ben ya diğer taraftaydı.
Bu tarafta mı?
Hayır, biz solda dedik yani.
Evet. Sağda mı? Çıkışta.
Aynen ben, yani şeyin e, yangın binasının o taraftaydı.
Gel gidelim o zaman. Hızlıca gidelim, belki alırız adamı.
Neredesin?
Arkandayım. Gel.
Bak bence şu çitlerin arkasına gidelim. Çitlerden dolaşalım. Arkandaki çitler var ya.
Tamam gel. Hayır, gel gel şuradan gidelim bence.
Ama yoldan... Tamam. Bir de sabit durmamamız lazım. Nerede olduğunu da bilmiyoruz. Çok kötü ya.
Gel yangın binasına girelim bence ya.
O orada gibiydi.
Bak şu arka kapıdan girelim.
Tamam. Bir de yalnız olmayabilir adam. Çünkü zaten server kalabalık.
Burada değil.
O kapılar açık. Yalnız burada olduğumuzu gördü kesin. Kapıları da kapattım.
Tamam girerse zaten gideriz ya.
Şimdi şeyde camları izliyor olabilir ya.
Camlardan uzak dur aynen.
<laughs> Abi ne yapacağız?
Ya
Nerede olduğunu görsek çok epik olur da. Zaten silah şey değil. Süpresörü değil.
ya onu ben bilmiyorum hacı. Bence o solda solda olmadan eminsin değil mi?
Bak, solda değil çünkü bir diğer taraftan sıktı ya bize.
Ben görmedim nerede. Ben direkt çıktım, senin sana sıktığını gördüm.
Yangın binası tarafından sıktı. Adam, zombiler adam mı getiriyor lan? Zombi sesini duydun mu?
Duydum duydum.
Peşinde mi getiriyor acaba?
Aynen büyük ihtimalle. O da bizim gibi arka kapıdan gir girmeye cesaret edebilir. Bence çıkalım ya. Burada ölme riskimiz daha fazla.
Bilmiyorum. Niye ki?
Ama aniden gelirse
Nereden gelebilir? Ya girerse içeri şey yaparız.
hallederiz aynen.
Ederiz. Abi tek kişi mi bir de o var ya şimdi. Öldürdükten sonra sakın lootlamaya kalkmayalım.
Sağlam alıp şey yaparız yani tutarız.
Şu şey binasında kimse yok şu an. Yani gördüğüme göre. Asıl e, ortadaki bina var ya, gözetleme kulesi. Bak bence adam zombileri peşinde getiriyor.
Böyle.
Kovalıyor birini çünkü zombiler.
Aynen.
Ya ben de grafikler de o kadar iyi değil.
Abi aslında yukarı.
Şu an ben adamı göremiyorum.
Evet. Ben en alt kattaki camdan bakıyorum.
Hangarların.
Hangarların önüne ve şeye, şeyi görebiliyorum. Şu gözetleme kulesini.
Yok abi, adam başka yerde. Ve silah kullanmıyor. Garip bir şekilde.
Nasıl?
Ateş sesi duymuyor. Zombileri nasıl hallediyor onu?
Ha. Arkasında bırakmıştır ya. Ben de zombileri hiçbir türlü dalmıyorum.
Ben de dalmıyorum da yani sıkıyorum arada ama. Kafamı bozuyorlar çünkü. Aha. Nerede lan bu?
Ne oldu?
Duymadım kuş sesi.
Yola mı yapsak? Duymadım. Kurşun geldi mi?
Abi geldi geldi, sıktı. Abi sağımızda ya. Bence direkt girelim.
Tamam.
Gel. Bir, iki, üç.
Bir, iki.
Ha, zombi direkt zombi sana saldırıyormuş lan. Gel gel.
Nerede la bu?
Abi bu tarafta bence gel. Bizi, bizi arıyor.
Lan! Sen mi açtın? Ha.
Ben açtım oğlum.
<laughs> Çok tırsım var ya, sen ileride gözüküyordun baya.
Abi nerede bu adam?
Abi sabit durma. Şu an bayağı açık hedefiz zaten. Nerede ya?
Bence bu tarafta ya.
Eve mi girdik ya?
Bilmiyorum.
Abi sıkardı ya. Görse belki. Çünkü ilkinde hiç böyle adam düzgün hedef almadan sıktı. Hiçbirini tutturamadı bana bir şarjörü.
İçeride biri var mı? Sen neredesin? Abi adam.
Ne yapalım ya?
Bilmiyorum ki. Şansımız adam. Aha.
Şarjör değiştirme sesi mi geldi?
Aynen.
Sıkıyor. Gerimizde bak. İtfaiyenin yeri sana sıktı. İtfaiyelerin orada bir yerde olacak. Ben şu an gözükmeden adam bakabiliyorum. Yani göremiyorum adamı ama.
Bana sıktı aynen.
Geldiğimiz tarafta. Sen mi koşuyorsun lan?
Ha, evet evet. Ha ben ben gidiyorum ya direkt.
Neredesin? Sen orada mısın? Ya.
Evet.
Bilmiyorum abi şimdi adam. Ölmüyorsun değil mi? Bir şey, sorun var mı? Abi yolu yapmayalım.
Ben bastım gaza.
Çok açık hedefsin ya. Şey, evde olabilir.
Aha evde evde evde.
Evde mi? Gördün mü?
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle bir, bir gölge geçti gibi.
Aa. Benim gölgem de olabilir.
Dikkatli gir. Gir.
Tamam.
Alttaki evde, alttaki sen.
Kapı sesi sen mi kapattın?
Hayır.
Üst kapıyı mı kapattı o?
Aynen. Açmış da olabilir.
Var mı biri?
Sağ tarafta yok.
Lan!
Ne oldu?
E, içeride görüyorum bak. Gel gel.
Nerede?
Şu ilerideki evde bak. Yolu yapıp hemen... Bak görüyor musun? Lan çıkma. Çıkma sakın. Hayır hayır hayır.
Allah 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 Allah.
Gördün mü bak?
Anında öldüm. Dur unconscious.
Öldün mü?
Unconscious.
Tamam bekle.
Ben görmedim lan onu. Sen sen çıkma.
Orada pusuyor pusuyor pusuyor.
Sen pus sen, sen pus sen pus.
Tam seni tutmaya gelebilir zaten. Kapıyı kapattı şimdi.
Abi headshot yedim direkt ya.
Kalk ben burada duracağım. Çıkma dedim ya. Orada vay şerefsiz sürekli orada pusuyormuş.
Ha ben Şerro ya. Ben
İkimiz de gördü mü acaba?
görmüştür büyük ihtimalle.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Görüyorum şu an ikisini de. Benim burada olduğumu bilmiyorlar.
Büyük ihtimalle. Bilmiyorum hacı, girdiğimiz bence görmüştür.
İki kişiler lootlamaya gelirler zaten seni. Niye sıktı lan?
Abi ben ben şey zannettim. Şu zincir şeyli kapı yer var ya, ben orası zannettim. Melih Salim var mı acaba? <laughs> Bir, bir, bir tur daha yapsana. <laughs>
Yok abi.
Ben büyük ihtimalle öldüm ya.
Lootlamaya gelecekler.
Az kalkarsa fena olur. Hani <laughs> ölmezsem sıkıntı büyük acı. <laughs> Onu biliyorsun değil mi?
Ya. Hala biri orada. İkisi de orada. Oraya giriyor bekliyor ya mallar. Kalk, kalkıyor mu oğlum? Kalkmıyor mu artık?
Hayır. Büyük ihtimalle öldüm ben.
Ya ben çekseydim var. Geliyor biri.
Aha. Ben sesleri duydum.
Birine vurdum.
Adamsın. Aha unconscious gitti. Fuck yes, you are dead.
Bir dakika.
<laughs>
Kanadım ama şey değil. Ya kanadı adam ama düşmedi galiba.
Dur Melih hemen geliyorum, sen rahat ol. <laughs> Arkalarından yumrukla.
Abi bu alabilirim aslında ya.
Hacı, <laughs> programı aç, hemen buradan devam edelim.
<laughs> Videoda mıyız hala?
Evet.
Artık ama ne fayda edecek? Ya oğlum. İkimiz de çekiyoruz ay keşke. Kapıyı açtı şimdi önümdeki. Biri hala evde ya.
Abi adamların nerede pustuğunu bil- Ne oluyor lan?
Adam korkutmak için sıkıyor.
Abi aç doğmak nedir ya?
Uf.
Oğlum insanın böyle şeyinden ne <laughs> neydi o sözün şeyi?
<laughs>
Canından can gidiyor, yaşından yaş gidiyor.
Hani biri kapıyı kapatıp açıyor sürekli önümde. Biri de evden buraya bak. Çok bak taktiksel yapıyorlar da ikisini alalım. Hadi. İkisinde S K S'si var galiba.
Al işte. Ben neredeyim ki? He he.
Healthy.
Direkt ölme.
Ah.
Evet çok güzel oldu. Videoyu bitirek mi artık? Mal gibi ölüp duruyorum çünkü.
Bilmiyorum.
Melih sana full sıkıyorlar yalnız.
Hayır, burada olduğumu biliyor adam, evde olduğumu da rastgele sıkıyor böyle duvara falan. Tırsırmak için. Benim onlara baktığımı bilmiyor.
Ha ben görmedim. Gördüm de var ya, adam da beni gördü yani. O şeydi. Aa, ben Çerno'da doğdum. İstersen böyle video bitirek burada ya.
Tamam bitiriyor.
Yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bunu koyacağız mı? <laughs> Neyse.
Koyarız ya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.